Evet, açmamızın hamuru muhteşem bir şekilde kabarmış. Şimdi bunu tekrar böyle aparatımın üzerine alıyorum. Evet, hamurumu şöyle çektire çektire güzelce açıyorum. Şu şekilde büyüteceğim. Şöyle. Oh, yırtıldı. Sorun değil. Üstüne toplayabiliyoruz. Böyle bu şekilde incelteceğim ve tereyağı süreceğim. Evet, bakın hamurumu kocaman masamın üzerine yaydım. Bu şekilde hamurunuzu yayıp daha sonra tereyağını eritmeden şöyle bakın gayet rahat bir şekilde sürülüyor. Bu şekilde hamurunuzun bütün her yerine sürmeniz gerekiyor. Bu şekilde boşluk kalmayacak şekilde yağınızı sürmeniz gerekiyor. Böylece. Gayet kolay sürülüyor bakın. Görüyorsunuz. Evet, her yerine eşit şekilde yağ sürdüm. Şimdi bu uçtakini çekerek diğer ortaya kadar getireceğim. Şöyle kenarları da düzelterek oluşturacağım.
Ve şimdi bu ucu bunun üzerine alacağım. Evet, şimdi bakın o ucu da katladım. Burası tam 3 kat olmuş oldu. Uzun bir hamurum oldu. 3 kat. Tabii her katında yağ var. Şimdi burayı da komple yağlayacağım. Şöyle bölüştüre bölüştüre yağların şöyle sürelim. Sade açma gerçekten çok kolay yapılışı. Beze açma yok. Tekrar katlama yok. Tam yani tembelliği seven için ideal bir açma tarifi. Oklavayla uğraşmak yok. Un yok. Yani basit bir açma tarifi. Ayrıca ben hamurla uğraşmayı sevdiğim için bana hangi hamur çeşidi olursa olsun basit geliyor olabilir. Yani hamura dokunmak bana terapi gibi geliyor. Gerçekten çok seviyorum hamurla oynamayı. Evet, şimdi bu ucu şimdi böylesine katlayacağım. Ama tek elle malum olmayacak. Bu şekilde ortaya kadar getireceğim. Bu ucu da burayı yağladıktan sonra bunun üstüne atacağım. Evet, burayı görüyorsunuz, katladım. Bakın burası bir kat. Yağladım. Yağlamış olduğum yeri katladım. Şimdi bu kata da tekrar yağ sürüyorum. Tabii bir de kaçırmasam yağ bakayım derken elimi bulamıyorum. <laughs> Bu şekilde güzelce yağlıyorum.
Hamurum çok güzel kabar kabar kabarıyor, görüyorsunuz. Evet, bu yağı buraya yedirmem lazım. Çünkü çok olmasın yağ. Aşırı açmada yağ oldu mu tadı bulunmuyor yerken. Evet. Böyle yağlama işi bitti. Şimdi bu ucu şöyle tekrar üstüne alacağım ama dediğim gibi tek elle alınmıyor. Evet, şimdi son kez şöyle yarısını yine yağlayacağım. Bakın böyle ve üstüne alacağım hamuru. Şöyle. Yağım gayet yumuşak bir şekilde çok güzel, beni zorlamadan sürülüyor. Evet. Şimdi son kez burayı bunun üstüne alacağım ve ondan sonra kesmeye başlayacağım. Evet. Bu şekilde. Tamamdır. Evet. Şimdi keseceğim şeritler halinde.
Evet, böyle şeritler halinde kestim ve bu şekilde de çeke çeke uzattım bakın. Çeke çeke uzattım. Uzattığımı da ortadan ikiye şu şekilde kesiyorum. Bakın şunu göstereyim ben size. Şöyle tam ortadan kesiyorum uzattığımı. Yani bunları bakın kat kat zaten, kesinlikle korkmayın, bir şey olmaz. Böyle bile açılıyor katı. Şu şekil uzatın yani. Şu an ben tek elimle yapamıyorum iyi. Şu şekilde çekin ve uzatın iki elinizle birlikte. Bakın bu şekilde böyle sündürün yani. Korkmayın, yapışma yapmaz. Çünkü araları bakın kat kat gözüküyor. Ondan sonra uzattıktan sonra böyle ortadan ikiye kesin ve elinizle şöyle şöyle yuvarlayın ki tel tel olsun, yani kat kat olsun. Daha sonra yuvarlak şeklini verin. Şöyle tepsiye alın bu şekilde. Bakın şöyle bir tane daha göstereyim kestiğim yarımı. Tabii gösterebilirsem. Şu şekilde elinizle yuvarlayın. Şöyle, şöyle ve şu şekilde yuvarlak açma şekli verin ve tepsinize alın. Bakın bu şekilde ben tepsiye aldım yaptıklarımı. Şimdi ikinci tepsimi yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bakın açmalarımı yaptım. Bu şekilde tepsi mayalarının gelmesini bekliyorum. Tepsi mayaları geldikten sonra yumurtasını sürüp fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın yaptım, hazırladım. Yumurtalarını süreceğim. Çok güzel, mükemmel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle. Evet, bu şekilde yumurtalarını sürdüm ve üzerine haşhaş attım. Tomurcuk haşhaştan. Çörek otu veya susamla da süsleyebilirsiniz veya hiçbir şey de atmayabilirsiniz. Şimdi 250 derecedeki ısınmış olan fırınıma gönderiyorum.
Evet, açmalarımız pişti. Servise hazır. Gerçekten mükemmel, enfes lezzetleri var. Ben açarken yufkasını çok ince açtım. İnce ince açtım. Tabii siz istersinizse daha kalın bir şekilde yufkasını açıp yağını da tamamen isteğinize bağlı az koyabilirsiniz. Bakın, tel tel bütün katları tek tek gözüküyor. Gerçekten hem basit hem de zahmetsiz açma. Bakar mısınız? Muazzam bir lezzet oluyor. Çıtır çıtır, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Şöyle göstereyim size, bakın. Dışı çıtır çıtır. Şöyle, ama içi yumuşacık bir lezzet. Yani tek tek katları açılıyor gördüğünüz gibi. Evet. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. O kadar güzel bir açma tarifi çünkü. Evet, videomuz bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.